Evet. Çok fazla Minecraft videosu attım. Ama sadece bu sizin için. Sadece zorlanmayın diye. Minecraft'ta ortamın asası. Ortamı deyin. Aşağıda şurada. Hem kızmayın, artık daha fazla gelmeyecek. Hesabınız yok mu? Bir tane oluştu de. Tıkla. Girmesini bekleyin mesela. Bir dakika, ben bunu kapatacağım. Ben buraya geçeceğim. Burayı siz halledersiniz. Yani B yaparsanız salın. Oraya tıklayın ve yapın. Tamam. Ondan sonra buraya geleceksiniz. Hesabınızı korumak istiyorum. Tamam, burayı da kapatıyorum. Ondan sonra burayı kendiniz oluşturun. Ondan sonra buraya yapın. Burayı da hemen burası gelecek. Yani günü sallayın. Ben kimse hesabıma girmesin diye yapıyorum. Ondan sonra buraya geleceğiz. Bekleyin. Atmayın. Tamam. Sonraki burası en basit. Papağan sesin. Aa, direkt burada var zaten. Tıklayın. Furkan Friday night funkin. Ondan sonra ne oldu ben de bilmiyorum. Siyah ekrana attım. He. Dur, yandırdım. Minecraft. Haydi başlayalım. Bu gözükmüyor şu an. Kim? Burayı. Furkan. Fun. No. Furkan Friday. Haydi başlayalım diyelim.
Ve evet, artık Xbox hesabınız var. Mutlu olsunuz. Yay! Bekleyin. O yine siyah ekran attı. 3 dakika. Aa, Minecraft. Tamam. Haydi başlıyorum. Ha. Bu. Evet. Haydi başlıyorum. Evet, artık gerçekten Minecraft hesabınız oluşturdu. Girmemiz lazım hemen. Giriyor, giriyor, girdi. Girecek 25, 43, 56, 68, 68. Yüklendi açayım. Evet. Buraya gelmişken hemen nasıl dili Türk yapıyorsunuz onu göstereyim de hemen. Buradan profil dur. Langue var. Şurada gördüğünüz gibi. İn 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 in. Anladım in. Aha. Burada. Tıklayın buna ve artık bitti. Artık Minecraft'ınız var ve az benimle arkadaş olmak isteyen varsa Furkan Friday yazıp beni bulabilir. Ha bakın. Friday. Hadi görüşürüz.